Onlar boş Ahmet abi, onlar boş.
Şuna bir dolma çeyrimi de.
Kazanmışsın. Abi kolay gelsin. Tam kolay gelsin. Bereketli olsun.
Teşekkür ederim. Gelen.
Ya boş ver masayı İlal'cim ya. Teşekkür ediyorum. Eti her zaman yeriz. Sıkıntı yok.
Selçuk seni çağırayım.
Ya boş verin ya.
Geç geç. Sen yemeği ondan sonra yine devam et.
Ya boş ver. Ben çekerim. Abi senin helvayı çekmedik. Helvaları. Oo, helva güzelmiş.
Sen onu götür istersen.
Götürmüyorum, yapacağım.
Tamam.
Biraz sonra geliyorum. Arkadaşlar afiyet olsun.
Teşekkür ederim canım.
Yine bir dolma etkinliği ve yine siz.
Evet, evet.
Maşallah. Yani hiç kaçırmıyorsunuz dolmayı falan.
Dolma olmaz diyor ya.
Gelirken 5 tane köye uğradık. 5'inde de dolma yediniz.
Şöyle çünkü burada sürekli dolma yapılıyor, sürekli yeniliyor.
Hepsi yalan. Ya ilk buraya geliyoruz.
Aynen, ilk buraya geldik.
Bir yer alacağız, nasıl ayıracağız?
Hadi bakalım, afiyet olsun.
Teşekkür ederim canım.
Evet, cacıklar ve ayranlar geldi.
Çekeyim de bizim
İskilip dolması da geldi.
Ben çekerim abi.
Evet.
Dur sen nasıl çekeceksin?
İskilip dolması bu arkadaşlar. Yani çok da yemeseniz bir şey kaybetmezsiniz bence.
Bence çok şey kaybederler.
Ben 6 yıldır yemiyorum.
Çok şey kaybederler mi?
Aynen, çok şey kaybederler işte. Bunun lezzetini yemeyen bilmez.
Sen ne Sen ne kazandın bu vakte kadar?
Çok şey.
Ne kazandın mesela?
Lezzetini.
Ya yürü git ya. Bu da helva da gelmiş. Helvayı benim önüme koyabilirsiniz arkadaşlar.
Helvayı ben de helva yiyecektim.
Dolma sizin olsun.
Buraya oturduğunuzu görmediydim. Sonradan fark ettim.
Abla bizim masa bak burası. Tamam mı?
Buyurdu Selçuk sana. Evet çekiyor. Hilal çekiyor.
Onların başka şey var.
Arkadaşlar ikinci bir lenger isterseniz bahşiş atmanız lazımmış. Bu da ek bilgi olarak geçsin. Bu bilgiyi hiçbir yerde bulamazsınız.
Bu ne şimdi etme bu da bunun şey mi ki?
Selçuk. Böyle bağışlattıktan sonra torpilli geliyor biliyor musun bu? Hep et geliyor üstü.
Deneme S A S. Cihaz kontrol ses 1 2 3.
Elektrikle
Vereyim mi çorba?
Arkadaşlar dolma dedikleri bu ama hiç dolma ile alakası yok.
Pirinç.
Dolma dediğin için bir şeyin içine doldurulur, sarılır. Ama görüyorsunuz.
Çuvalın içine dolduruluyor ya Selçuk.
Ha, çuvalın içine dolduruluyor.
Çuvalın içinde bir şey bu.
O yüzden dolma diyorlar. Çok yaratıcılar gerçekten.
Mehmet.
Bu da pilavı.
Emirhan'a dedim Emirhan'a.
Bir tane pirinç getirir misin abla?
Daha geldi geldi.
Geldi. Çok sağ ol.
Yalnız bu cacığın içine sirke de katmışlar.
Evet, o sirkeli yeniliyor çünkü.
Anne benimkine koy.
<laughs>
Sirke beni mahvetti arkadaşlar ilk dakikadan.
Ayranla değiştirebiliriz isterseniz.
Dolma ağır gelmesin diye.
Şabancım ayranla değiştirir misin? Sana zahmet.
Abla bu bizim tarafa da koyar mısın?
Koydum.
Buna da sirkeyi fazla koymuşlar.
Kendin ek biraz daha, ben fazla
Bir de buna bakalım. Evet, bunun gideri var arkadaşlar.
Bilmiyorum ben.
Bunun özelliği bununla yemek.
Yalnız dolma yerken arkadaşlar dolma yerken bir şeye dikkat ettim. Yavaş yemeyeceksiniz. Yavaş yediğiniz anda dolmayı yiyemezsiniz. Çünkü etrafınızdakiler dolmayı bitirir. Şu an bakıyorum lengerde bir şey kalmamış. Ne yiyeceğim?
Bir daha gelir.
Bir daha gelir mi?
Gelir.
Vallahi mı?
Bu bitti mi?
İçine bahşiş atman gerekiyor ama.
Atsan atmasan da
Atıver canım. Ne olacakmış?
Vah, sen niye yemiyorsun? Tutturayım mı?
Atarım ben bahşiş.
Ayran.
Ne kadar atarsın mesela?
20 ben atarım.
Ankara dolmaya gittik. Hatun.
Bir şey söyleyeceğim. Düğün daveti gibi olmuş ama. Mevlüt daveti değil de düğün daveti.
Belki ilahi okuyacaklar şimdi.
Fazla ilahi okuyacak.
İlahi. Selçuk bir Allah bir Allah.
Nerede buldun ilahi hala?
Çok güzel geldi ilahi. Yandım mı? Kimse yanmıyor.
Arkadaşlar helvayı deniyoruz. Bakalım helvaya bir puanlama yapalım.
Kameraya mı tutturuyor?
Tomruğu Mustafa'yı götürüyormuş sabahtan.
Helva güzel.
Aparta vararmış hemen şey ameliyata.
Şekeri çok fazla değil. Tam kıvamında yapmışlar.
He? Tomruğu Mustafa'yı. Ne zaman?
Un kokusu da gelmiyor.
Sabahtan.
Amerika'dan mı almışlar, amcaya mı almışlar?
Tebrik ediyorum. Güzel.
Tansiyon ya. Belliydi Mustafa'nın durumundan.
Bulanıyor diyor, bulanıyor diyordu karı.
Afiyet olsun.
Fatih'e ne diyorsun burada dedim.
İşte masada da böyle sohbetler ediliyor arkadaşlar.
Akşamüstüne gider, akşamüstü bir şey etmiş dedi. Kokuna ana sıkmadı.
Yok ölüm, yok kalım. O köyün lafı, bu köyün lafı.
Dedikodu.
Dedikodu.
Hadi etseydin, o da giderdi.
Çekişme.
Ama burada söz verene
Masada böyle
Bunu uzatıyorsun ya, iyi diyor.
gitmiş, gidene
Ne yapıyorsun
şeyler var.
gitmiş, veren diyordu.
ya?
İyi olmaz ya. Bana tuz atıyorsun ya.
İkinci lenger isteyecek misiniz?